Pride var biliyorsun, Türkiye'de yasak olan.
Evet.
29 Haziran dünyanın en büyük Pride'larından biri Londra. Eşit aşk, eşit yaşam, eşit özgürlükler için yürüyeceğiz. 1 milyon kişi yürüyeceğiz biz yalnız. Siyasetçiler, gazeteci arkadaşlarım, sürgünde olan arkadaşlarım, eski mankenlerim. <clears throat> Yıllarca Türkiye'de benim defilemde çalışmış olan İngiliz mankenlerim, Sarah Lisa Moldavsky, Jane Spencer dahil.
Wow.
Güzel kostümler hazırladık. Bir kortej yapıyoruz. Yıldırım Mayruk korteji yapıyoruz Londra'da. Demet Özdemir mor elbiseyi giydikten sonra benzer elbiselerle yürüyoruz. <laughs> Yani dike dike devam ediyorum.
Onu soracağım ben.
Dike dike devam ediyorum.
O
30'unda geliyorum. Tabii Türkiye'ye değil çünkü taşıt pulu, hani insanlar taşıt ya, taşıt pulu gibi yurt dışı çıkış pulu çok pahalanmış.
Hı hı. Evet ya.
Evet,
Tam da
transit geçtiğim için o pul parasını ödemiyorum. Gerçi transit geçmesem de yurt dışı ikameti olduğum için para ödemiyorum ama benim adım Sabancı değil. Malta pasaportum yok. TC pasaportluyum. Başka pasaportum yok. Hani Türkiye'de yaşasam onu ödeyecektim. Çünkü Bordo pasaportluyum. Bordo pasaportun harcı 8.750 lira. Yeşil pasaport ve siyah pasaportun harcı 750 lira. O 8.000 lira farkı halk ödüyor. Bir de üstüne taşıt pulu ödüyor.
Ne güzel bak. Tabii. Bizim sayemizde de zenginler daha zengin oluyor.
Tabii. Geleceğim 30'unda. 30'unda geleceğim. 2 Temmuz'da Berlin'e uçuyorum. Çünkü Regenbogen, yani Bundestag'da Steven Lehmann ve Uwe ile birlikte Grünen, Yeşiller Partisi, Cem Özdemir Tarım Bakanı, bizim Bundestag'da, Alman parlamentosunda gene bir Pride ayı olduğu için bir Regenbogen Gökkuşağı Partimiz var ayın 5'inde. Ona katılıyorum. Sevgili Sevim Dağdelen evlendi. Gelinlik benim dedi Duisburg'da, Düsseldorf'ta. Senatör Cansel Kızıldemir'le buluşuyorum. Berlin valisi. Bir yemek yeriz. Başka arkadaşlarımla da buluşuyorum. Sonra ayın 6'sında dönüyorum. 8'inde Türkiye'ye geliyorum. Burada olmaz, her yerde olmaya devam edecek. Biliyorsun 18'ine kadar birazdan konuşuruz. Sonra ben Larnaka'ya, Güney yani Kıbrıs Cumhuriyeti'ne geçeceğim.
Evet, konuş.
Sonra biraz Slides Arms Cross Check, kabin memuru gibi olduğum için uçmaktan 26 Temmuz'da Bregenz Festspiel, yani Bodensee'deki Avusturya, İsviçre ve Almanya sınırındaki Bühne, göl üzerine kurulan sahnedeki yeni operayı seyretmek için oraya gidiyorum. 3 Ağustos'ta tekrar adaya dönüyorum. Artık sonrası Ne Kerim'di? Kerimcan sonrası.
O da bir değişmiş. Kerimcan da değişmiş.
Kılları uzadı onun.
Öyle niye öyle oldu? Niye vazgeçti o?
Vazgeçmedi canım. Kıçını kiraya veren acısına katlanır. Şey değmiş şeyde de dondurmaz. Öyle yok vazgeçmek falan. Davadan vazgeçmek hainliktir.
Doğru. <chuckles> Neyse şimdi dolar alıştığı yeri unutmaz diyeyim ben de.
Dolar dolar boşalır anam. Kaç para oldu? 32 mi 34 mü? Ne bileyim ben sterlin mi?
32'yi geç.
Sterlin ben. Benim para birimim sterlin.
Evet. Hepsini soracağız. Barbaros Berlin'e ne zaman gelecek diye soruyor Erol.
Berlin'e ayın 2'sinde geliyorum. 6'sına kadar Berlin'de Die Mitte'deyim ortada. Beni Bundestag civarlarında Kurfürstendammstraße'de alışveriş yaparken KaDeWe'de ve işte o butiklerde falan görebilirler. Hayvanat bahçesinde bulabilirler beni. Çünkü Berlin'de kurtarılması gereken bir gergedan var. White Rhino. Yıllardır boynuzunu kapıya sürüyor, tutsak. Onun kurtarılması için imza kampanyası başlattım ben. Berlin Hayvanat Bahçesi'nden kurtarılsın diye. Çok sevdiğim bir dostum var benim Almanya'da, Berlin'de. Bu hop on hop off otobüsleri var ya.
Hı.
Onların sahiplerinden bir tanesi. Çok şeker bir çocuk. Wannsee, hani Adolf Hitler'in Rusya Barbarossa harekatı öncesi buluştuğu villa var Wannsee'de. Orada da beraber geçen ay beraber kahvaltı etmiştik. Bu sevgili dostumla bir buluşacağım. Yanlış anlaşılmasın, aramızda bir şey yok. Evli, iki çocuklu. Yani tabii de belli olmuyor bazı şeyler. Neyse, Berlin'de olacağım ayın 6'sına kadar. 6'sı gecesi Kıbrıs'a döneceğim. 8'i Türkiye'ye geliyorum. Burada olmaz. Dike dike devam ediyor.
Etsin. Bu arada yayından önce ve tabii daha önce bana gönderdiğin afişlere baktım. Çok yol kat etmişsin Barbaros. Seni o açıdan da tebrik ediyorum. Gurur duyuyorum seninle gerçekten.
60. gösteri, 60. gösteri 30 bin izleyiciyle en son Marmaris'te bu yaz sezonunu ilk etapını kapatıyoruz. Ağustos'ta yaz ikinci etap, Eylül'de de Kanada'dan başlayıp Fransa, Almanya vesaire devam edip tekrar Türkiye'de, ama bu sefer sadece İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir değil, artık Bilecik, Uşak, Diyarbakır, Dersim, Karadeniz Ereğlisi, ablan Anadolu'ya açılıyor.
Ay. <chuckles> Çok merak ediyorum Anadolu'da izlenme oranlarını. Gerçekten çok merak ediyorum.
Rekor, rekor, rekor.
Maşallah.
Yani buralardan talep geldiğine göre demek ki çok izlemek istiyorlar seni.
Demek ki Türkiye değişiyor. Aslına rücu ediyor.
Tabii, tabii, tabii. Etsin artık.
Aslına rücu ediyor.
Etsin. Şimdi Barbaros sen yurt dışından söz edince herkes dedi ki diyor ki beni de götür Barbaros, işte buraya da gel Barbaros falan. Biliyorsun Türkiye'de tatil şu anda inanılmaz pahalı.
Bak.
Yazın bu tatil yöreleri korkunç pahalı. İşte mesela Bodrum'da bir lahmacun 1000 lira olmuş. Dün Erk'le konuştuk işte ne kadar...
Yok. Bak bir şey, bir dakika. Bir dakika.
Ha.
Bir dakika. Bir dakika.
Peki.
Yani 1000 liraya da lahmacun olabilir Bodrum'da. Yani Mehmet Ağar'ın ortak olduğu Mandarin Oriental'de 2000 lira da olabilir. Orada zaten yiyebilen miktar bellidir yani. Ama benim eski Veli Barım'ın, Hadigari'nin, işte Halikarnas diskoteğin olduğu eski çarşıya indiğinde 150 liraya da lahmacun var.
Evet.
Yani vardır. Bu kadar konformist yaşamanın ve sadece sosyal medyada paylaşılanlara inanmanın manası yok. Çünkü sanal kanal sonu anal. Ben bunu Okan Bayülgen'de de söylemiştim biliyorsun. Okan da geçen gün Ezel, bizim Can Dündar falan, neydi çocuğun adı?
Evet ya.
Şafak var. Berlin'de resimler veriyor. Bir de TRT'ye çıkmış layık olduğu yere. <chuckles> Yani ilk 3 günde güneşliydi biliyorsun. Neyse bulaşmayayım buradan. Değmez çünkü. Var, alternatifleri var. Ama neden? Sorduğum soru şu. Neden bedeli ödenen kadınların bedelinin peşin ödendiği ve o bedeli ödenen kadınların bedel unutmayı unuttuğu yerlerde yüksek fiyatlı faturaların olduğu yerleri hayal ediyor erkekler?
Tercih meselesi diyeceğim ama şimdi Barbaros hadi lahmacun.
Bu tercih değil, yönelim. Bu tercih değil, yönelim. Eşcinsellik gibi. Eşcinsellik tercih değil, yönelimdir.
Doğru.
Bu bir yönelim. Yani hepsininki 250 gram. Kimseninki altın değil, teneke değil.
Evet.
Bomba. Al işte istiyordun, söyledim.
Aynen. <laughs> Böyle de gak diye kalıyorum ben yalnız. <chuckles> Bodrum'dan izleyenler de var bak. PA diyor ki iyi akşamlar Bodrum'dan canım Lale Hanım ve canım Terzi Yamağım demiş. PA, bilemedim isminizi. Teşekkür ederiz. Şimdi niye şimdi
Bodrum Herodot Bodrum Herodot Kültür Merkezi.
Evet.
Gösteri tarihi şu an aklımda değil. Biletix, Passo, bu bilet. Bütün internetten alabilirler. Daha önce de Bodrum yaptım biliyorsun. Hatta yayın yaptık beraber o gece seninle sahilden.
Evet.
Bir kişilik masamda da 4 tane sivil vardı.
Evet.
Rahat konuşamadım. Neyse ki kendi evimdeyim.
Evet, evet. <laughs>
Bodrum'da burada olmaz yepyeni bölümleriyle geliyor Herodot'a. Gerçekten değişimlerle geliyor.
14 Temmuz mu?
Bodrum'daki Tuncay Mollaveisoğlu da geliyor. Yani
Ha.
gelmez mi? Geçen sefer geldiğimde görmemiş, kaçırmış, üzülmüş.
Bak 14 Temmuz'muş. Bodrum'dan yazıyorlar Barbaros.
14 Temmuz mu? 14 Temmuz Bodrum Herodot.
Evet. Herodot.
Evet. 14 Temmuz Bodrum Herodot. O zaman 13 Temmuz Datça mı?
Bilmiyorum vallahi. Yazarlar şimdi.
O da 16 Temmuz.
Datça'da olanlar yazsın.
Yok. 16 Temmuz Datça. Çünkü Bodrum'dan feribotla geçiyorum. 16 Temmuz Datça. 17 Temmuz Marmaris.
Güzel. Yani bütün Temmuz herhalde Ege'desin anladığım kadarıyla.
Hayır hayır, 18'ine kadar.
18'ine kadar. Tamam.
Evet.
Peki. Şimdi Barbaros.
Bir de arazi arıyorum. Ege'ye yerleşeceğim ya.
Evet, evet, evet.
Arazi arıyorum.
Ama Bodrum'da değil. Şimdi Bodrum'dakiler umursamıyor.
Evet, yayla arıyorum ben. Deniz seviyesinden buradan izleyen arkadaşlar varsa bana yardımcı olsunlar ne olur. Plastik sandalye, beyaz atlet, çizgili pijama, asılı çamaşır görmeyeceğim bir bölge arıyorum. Deniz seviyesinden 400-500 metre yukarıda. Çünkü ayılar insanlardan daha medeni. Öyle bir yerde yaşamaya karar verdim.
Evet, çok haklısın. Özellikle son dönemde daha medeni. İnsanlar anlaşılmaz bir şekilde medeniyetten uzaklaşıyor. Barbaros, şimdi Bodrum'daki lahmacunu ben niye söyledim, nereye geleceğim? 1000 lira falan neyse. Tatil artık Türkiye'de tamamen, eskiden de öyleydi de tamamen lüks oldu. Yurt dışı seyahatleri çok daha ekonomik. Mesela Yunanistan'da tatil Türkiye'den çok çok daha ekonomik. Bunun için işte bir önlem aldı Türkiye. Bizleri düşünerek, Türkiye'nin güzel o tatil beldeleri düşünerek yurt dışı çıkış harcına %1000'e yakın zam yaptı. Yani atıyorum 100 lirayken Ha.
Oyalı. Bak kardeşim, güzel arkadaş. Yurt dışı çıkış harcı, taşıt pulu falan bunları bırak. Senin bugün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak taşıdığın pasaport 8.750 liraysa ve vergisini ödeyerek beslediğin 600 milletvekili vizesiz siyah diplomatik pasaportu 750 liraya alıyorsa ve senin devletinin onay verdiği devlet memuru yeşil pasaportu 750 liraya alıyorsa sen 1500 liranın hesabı olan havuça bakma eşek gibi. O havuç ağzının önüne bağlarlar, sonra senin kıçına takarlar.
Evet. Susmayacaksın.
50 lira verdiğimiz zaman da dolar kaç paraydı, şimdi kaç para? Bak bugün şey neydi o? Ahmet ne oğluydu? Bir şey oğlu, eski başbakan. Hani Atatürk Havalimanı'nda VIP'in yanında kendine özel VIP yaptıran.
Davutoğlu. Davutoğlu.
Tik tak tok tok. Neydi orası? TikTok.
TikTok.
Takatuka. Ha. Ben başbakanken
Ben de tek söylüyorum.
dolar 2 liraydı mı ne demiş gördüm tesadüfen.
Evet. Evet.
Tohumunu sen atmışsın be kardeşim, utan.
Yani şimdi herkes tabii işin içinden sıyrılmaya, kendi geçmişini temize çekmeye çalışıyor ama o işler o kadar kolay değil yani. Barbaros.
Annem bin bey bak, yurt dışına seyahat edebilen, yani senin bir Türk liranı unut, herhangi bir birim, yani senin 1 euro 35 lira olduysa, 1 sterlin 40 lira olduysa, sen ödediğin pul parasını bırak, sen kendi paranın hesabına bir düş bakalım yani.
Bir kere.
Bugün emekli maaşı o ülkede 10 bin liraysa ve bu zavallı insanlara 3 bin lira sadaka veriliyorsa, sen önce bunu sorgula.
Aynen.
Sen zaten toplu taşıma kartına kontür yükleyemeyen bir adamken 1500 lira yurt dışı taşıt pulu, ne bu puluysa o, ne boksa Abdülhamit Pezeveng'in, özür dilerim, Abdülhamit'in işte koyduğu deli dumrul vergileri gibi bunun kavgasını yapacağına bak Nagihan şiddet görmüş, onu düşün.
Evet, onu da soracağım. Ne düşünüyorsun?
Su verenin hortumunu.
Türkiye'de kadına şiddet maalesef yani iyileştirilemeyen bir
Sırf kadına mı? Sırf kadına mı? Hayvana, çocuğa, çevreye, eşcinsele, erkeğe, siyasiye, gazeteciye, hak savunucusuna, Osman Kavala'ya, Selahattin Demirtaş'a, Hüda Kaya'ya, daha sayarım sana gece bitmez.
Evet, evet, evet. Doğru. Doğru söylüyorsun.
Şiddet sadece fiziksel şiddet değildir.
Canakola'ya.
Ekonomik şiddet, psikolojik şiddet, sosyal şiddet.
İşte insanlar
Neyse biz eğlenceli şeyler. Eğlenceli şeyler.
kendi başına gelene kadar
Bak havuzum 29 derece, sinirlendirme beni yani.
atlarım diyorsun.
Havuzumla kavga ettim bugün. Niye 29 derece diye yani.
Ay, dertlere bak.
Ben 27 istiyorum.
Dertlere bak. Görüyorsunuz sevgili izleyiciler, Barbaros'un arkasında yarı olimpik bir havuz var. Bugün beni çatlatmak için ne varsa getirmiş koymuş oraya. <chuckles>
Hayır, hiçbir şey göstermedim sana. Göstersem ağzın burnun uçuk olur.
Evet, doğru söylüyorsun. Neyse, gördüklerim bana yeter, sağ ol.
<chuckles> O kadar gördün mü?
<laughs>
Ben bile görmedim.
Ay, iyi ki yakında değil insanlar beni görmüyor. Surat kıpkırmızı oluyor bende. Neyse Barbaros şimdi.
Bayılıyorlar sana. Seninle sohbetlerimize bayılıyorlar Oya. Çünkü neden biliyor musun?
Evet, evet.
Naif ve ütüsüz kimliklerimizde çırılçıplak olmayı başarabiliyoruz. Ve buruşuksuz ve lekesiz çarşaflarımıza tutsak etmeyi başardığımız insanları sabahları pırıl pırıl bir gümüş tepside ve kolberli keten peçeteyle lezzetli kahvaltılara uyandırabiliyoruz.
Evet.
Bu da bir sabah değil, her sabah.
Ay ne güzel konuştun. İnanılmaz bir beyin var sende Barbaros hakikaten.
İki loblu, iki loblu göt gibi.
Ama seninki farklı yani. Kesinlikle hiç tartışılmaz.
Hepsi farklı çalışıyor bende.
Korkunç yani. Karşında durabilecek kimseyi tanımıyorum ben.
Var, var, var. Bekliyorum. Birer birer gidiyorlar, onu bekliyorum. Helva kavuracağım.
O temennide olan çok kişi var Türkiye'de ama bakalım kimin arkasından kim ne yapacak?
Yok, ben temenni etmiyorum. Ben o kadar uzun ömürler diliyorum ki, o kadar uzun ömürler diliyorum ki o şahsa, torunlarının torunlarını gömmek nasip olsun.
Evet.
Bir tek o kalsın. Bütün sevdikleri göçsün gitsin.
Evet.
Ben güzel bir temennide buluyorum. O kadar uzun ömrü olsun ki 150 yıl, 200 yıl yaşasın. Hiç ölmesin hatta. Konuşulanı anlamasın, para birimini anlamasın, hayatta hiçbir akrabası kalmasın, hiçbir tanıdığı kalmasın. Bir başına kalsın. İnsanları bir başına bıraktığı gibi.
Ne çok dram yaşandı, yaşanıyor bu ülkede hakikaten. İnsanları bu noktaya getirecek
Bu melodram, melodram.
Melodram, evet.
Hani sandala atınca Melahati şarkısı var ya, onun gibi.
Ay. <chuckles> Şimdi sen bunları söyleyince birden niyeyse aklıma Türkiye'deki eski gece hayatı geldi. O sanatçılar, o Grand Tuvalet gidilen gazinolar falan. Çok böyle hayal meyal gazetelerde ilanlar verilirdi. Onlar geldi aklıma. Niye bilmiyorum.
Evet, evet. Sıra kızından Assolis'e kadar Yıldırım Bey dikerdi elbiseleri.
Evet.
Luna Park, Bebek Belediye, Maxim, Türkan Şerbetçi, buradan selam olsun.
Evet.
Çok sevdiğim bir hanımefendidir. Eşini katlettiler biliyorsun. Tabii Türkan Şerbetçi deyince Sarayburnu'ndaki son gazinoda hemen arka masamda oturan Ali Eyüboğlu aklıma gelir. Yanında Yaşar Çakmak. Yaşar Çakmak'ın hayalindeki Nur Erbay, Rauf Erbay'ın kızı, Ankara Devlet Konservatuarı'nın Tanju Okan'ın ilk karısı. Ay ben de çorap söküğü gibi gidiyor magazin biliyorsun yani. Böyle kara kutu.